Selam dostlar, bugün sizlere Spy Family animesindeki Anya hakkında bilinmesi gerekenleri sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucuma bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven Hearts Beat.
Karakterimizin ismi Rusçadan gelmektedir ve ismi zarafet anlamına gelmektedir. Karakterimizin gücü hem insanları hem de hayvanların zihinlerini okuyabilme yeteneğine sahiptir, yani telepati gücüne sahiptir. Karakterimiz zihinleri okumak için hedefine belirli bir mesafede olması gerekiyor ve yaşından dolayı karakterimiz Lloyd Reis gibi daha karmaşık ve yaşlı zihinleri anlamakta zorlandığını görüyoruz. Zaten hangimiz yaşlı insanları anlayabiliyoruz? Neyse, konumuza dönecek olursam bu durum karakterimizin sınırları olduğunu gösteriyor. Yani mesafesi var, belli bir mesafeden yapması gerekiyor ve yaşlı insanlara çok fazla etki etmediğini görüyoruz. Ayrıca karakterimiz hakkında diğer bilinmesi gereken şey ise kendi kişiliği, geçmişi ve yeteneklerinin nereden geldiğini ve nasıl oluştuğunu bilmiyoruz. Tabii bunu bilen bir kişi var. Onu ilerleyen kısımlarda size anlatacağım. Ayrıca şöyle bir durum da var. Animede James Bond'a bazı göndermeler bulunmuş. Gerçi böyle bir durumun olması normal. Hani zaten benzer türde. Ayrıca karakterimiz hakkında şöyle bir detay da var. Kendisi üstünde belli başlı deneyler gerçekleştirildiği için karakterimize oradaki işte laboratuvarda çalışan insanlar bunun dünya barışı için olduğunu söylüyor. Bunun sonucunda da karakterimiz işte telepati yeteneğini kendisinin de geliştirmesi için çaba göstereceğini düşünmüşler. Büyük ihtimalle ben de böyle düşünürdüm. Neyse ki daha sonrasında karakterimiz kafası çalıştığı için asıl amaçlarını bilmese de örgütün tesisinden bir şekilde kaçmayı başarmıştır ve daha sonrasında birisinin ona bakması için sürekli kurumdan kuruma taşınmıştır. Yani burada söylediğim kurum yetimhane, yani çocuk yetiştirmiyordu, geliştirmiyordu diyordum, pardon. Neyse, daha sonrasında işte bizim bu Lloyd Reis bizim bu kızımızı evlat ediniyor. Gerçi evlat edinmeden önce de karakterimizin belli başlı geçmişi var. Çok az bir bilgi verilmiş. Burada verilen bilgi ise karakterimiz daha öncesinde 4 tane farklı aileye verilmiş ve bu ailelerden daha sonrasında geri alınmış. Ayrıca karakterimizle ilgili daha öncesinde başka yetimhanelere nakledildiği de söz edilmektedir. Ayrıca bir diğer bilinmeyen şey ise karakterimizin başlangıçta onu tanıdığımızdan daha yaşlı ve daha uzun olması planlandığı. Bu anlattığım kısım ise Spy Family mangasının birinci cildinin bonus taslağında bulunuyor. Ayrıca kendisi yani mangada Forger ailesinin eski izlerini de görebiliyoruz kapak resminde. İlk başta sizlere bahsettiğim üzere Anya'nın telepati gücünün bazı zayıflıkları olduğunu söylemiştim. Yani örnek verecek olursam işte yaşlı insanları uygularken sorun yaşayabiliyor ve menzil sıkıntısı var. Yani kısa menzilli olması gerekiyor. Gerekiyor demeyeyim de kısa menzilli olması sorun çıkartıyor desem daha doğru olur. Neyse, bu anlatacağım kısım yani büyük zayıflıklarından birisi olarak geçiyor. Bu söylediğim kısım ise manganın 26. bölümünde yer alıyor.
Kendisi ayda bir seferliğe mahsus telepati yeteneğini geçici olarak devre dışı bırakılıyor. Buna göre yani tahminimce üzerinde deneyler yapılan laboratuvarda bilim insanlarının bu yeteneği belli süre kullanmamasını veya gölgede bırakması için bir yolu bulunmuş. Ancak Anya'ya bu sürekli olarak şey yapılmamış, yani uygulanmamış yeteneğini tamamen kaybetmesin diye. Bana göre bu yapılan deneylerin yan etkisi olduğunu düşünüyorum ama söylediğim gibi bana göre ben böyle düşünüyorum. Karakterimizle ilgili bir diğer bilinmesi gereken şey ise çok çocuksu bir konuşma şeklinin olması ve çoğu zaman kelimeleri yanlış telaffuz ediyor olması. Burada diyebilirsiniz işte çocuk yani ne bekliyorsun ama olaylar sizin düşündüğünüz gibi değil. Tabi böyle düşünüyorsanız. Her neyse, manganın Japonca versiyonunda bu konuşma ifadeleri daha farklı şekillerde tasvir edilmiş. Bunun büyük ölçüde Anya'nın kısa yaşamının çoğunun laboratuvarda yaşamasından kaynaklı ve daha sonrasında farklı ailelerde denek olarak kullanılması veya yeteri kadar eğitime tabi tutulmamasından dolayı kaynaklandığı düşünülmekte. Ayrıca karakterimizin geçmişi hakkında herhangi bir bilgiye sahip değiliz. Sağ olsun Lloyd Reis Anya'nın geçmişini araştırmış, onun hakkında bilgilere sahip fakat biz bunları maalesef ki bilmiyoruz. Karakterimizin yaşını bile bilmiyoruz yani. Ancak tahminlere göre 4-5 yaşları civarında olduğu düşünülüyor. Maksimum 6'dır ama öyle olduğunu düşünmüyorum neyse. Ayrıca karakterimizin eğitime tabi tutulmadığını da sizlere bahsetmiştim. Buna rağmen kendisi akademiye kabul sürecindeyken yazılı sınavından 31 puanla geçmeyi de başarmıştır. Karakterimizin sevdiği şeylere gelecek olursam fıstık, casus çizgi filmleri, susturulmuş tabancalar, bombalar, kaleler, penguenler, kendi üniforması ve tabii ki Loid ve Yor'u aşırı şekilde sevmektedir. Hoşlanmadığı şeylere gelecek olursam Anya çok seçici bir yiyicidir. Ancak özellikle havuçtan nefret edildiği vurgulanmış. Karakterimizin seslendirme sanatçısına gelecek olursam karakterimizin Japon seslendirme sanatçısının ismi Otsumi.
殺し屋。アーニャ。ワクワク。
Seslendirmenimiz daha öncesinde Seraph of End'deki Sayori'yi, Bunny Girl'deki Futaba'yı, Demon Slayer'deki Hirose Ryu'yu ve daha fazlasını seslendirmiştir. Son olarak karakterimizin İngiliz seslendirme sanatçısının ismi Megan'dır.
Papa, I want a pistol with a silencer!
Sure, if there's one on sale.
Bu seslendirme sanatçımız daha öncesinde Date A Live'deki Yamai'yi, New Game'deki Alba'yı, Citrus'taki Yuzu'yu ve daha fazlasını seslendirmiştir. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.